Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü açılımımızın konusu ex partnerler, yani ayrıldığımız kişiler. İster bir yıl, ister bir ay, ister bir gün olsun, ister 5 yıl olsun arkadaşlar. Hep merak ederiz, ayrıldığımız kişi pişman mı? Ayrıldığı için pişman mı? Veya bizim ondan ayrılmamıza sebep olan hareketlerde bulunduğu için pişman mı? Şimdi her zaman için karşıdaki kişi ayrılmıyor. Elbette bizler de bırakıyoruz ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Durduk yere bırakmıyoruz. Bazıları böyledir. Biz bırakalım diye abidik gubidik şeyler yaparlar. Sonra siz çekemezsiniz. Hadi güle güle dediğinizde de aa sen yol verdin bana olur. Tabii ki bunlar saçma sapan oyunlar, dolaplar arkadaşlar. Evet, yani kısaca pişman mı? O pişman mı diye soralım istedim arkadaşlar. Deste seç şeklinde yapacağız. Birinci destemiz ışık yani tarot destesi. İkinci destemiz ise şöyle sihirbazların tarot destesi. Birinci desteye 4 yapraklı yoncamızı koyuyorum. İkinci desteye ise bal kabağımızı koyuyorum arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olup bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçersiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler. Şimdi bunu söyledikten sonra bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Takipçilerim bilir ki ben genelde sorulara, yorumlara mutlaka cevap veriyorum ama bazen sorularınız, yorumlarınız incelenme için bekletiliyor ve iki yer var arkadaşlar. Mesajların düştüğü yer bizim uygulamamızda. Her zamanki gördüğüm yerde çıkmayabiliyor yorumlarınız. Öbür yere de her zaman bakamıyorum vaktim olmadığı için. O yüzden bazı gecikmeler olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın diyorum şimdiden. Biz başlayalım. Birinci desteden bakalım. Birinci desteği seçen arkadaşlarım, yani ışık tarot destesini seçen arkadaşlarımın ex partnerleri pişman mı? Soralım. Birinci desteği seçen arkadaşımın ex partneri yaptıklarından dolayı pişman mı? Bununla ilgili en doğru ve en net bilgileri almaya niyet ediyoruz.
Devam edelim. Evet. Şimdi şöyle baktığımızda bir boğa, başak, oğlak, akrep, yengeç, balık burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişilerden bahsedebiliriz. Meslek olaraksa hukuk alanında, hastane alanında, işte bu hastane dediğimizde bütün tıbbi konuları içeren konular olabilir. İşte asker, zabıta, polis, şöyle baktığımda ayrıca ofiste çalışanlar biraz daha göz önünde diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada bir kısmınız için şöyle bir hikaye durumu var. Burada ex-partner olarak gördüğümüz birinci desteği seçen arkadaşlarımın bir kısmında zaten bu kişi bir yerlere bağlı, bağımlıymış. Yasal bir bağımlılığı varmış, bir sözleşmesi varmış. Yani neymiş? Evlenmiş, ayrılmış ama henüz yasal olarak o kağıdı eline almamış olabilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı bir zaten geri çekilme durumu söz konusu olmuş. Üzerinde çok fazla baskı, özellikle kıskançlık gibi baskı altında, kendisini baskıda hissettiği durumlar meydana gelmiş. Evet, böyle bir kısmınız için böyle bir durum söz konusu. Evet, şimdi ayrıca her iki taraf için de bir kıskançlıkla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Burada çok fazla bu konuyla ilgili tema gelmiş. Ama her ne olursa olsun burada bir aşk olduğu, duyguların gerçek olduğunu da inkar edemeyiz. Ama bir ikilem, bir iki arada bir derede kalma, dışarıdan başkalarının müdahale etmesi, yani ikiniz arasındaki duruma dışarıdan sürekli bir müdahale ve bu aklınızdaki kişi, yani ex partneriniz bir böyle kendini baskı altında hissetmiş ve sizden ayrıldığı zaman veya siz ona arkanızı döndüğünüz zaman yeter artık olmuyor dediğiniz anda bir özgürleşme hissetmiş. Aslında bir rahatlamış, üstündeki yük bir gitmiş, oh rahatladım falan demiş. Ama ve lakin arkadaşlar zaman ilerledikçe bir düşünce sarmış, bir endişe sarmış. Ya bu gittiğim yol doğru mu? Yani bu yol gerçekten benim için doğru bir yol mu? Doğru bir seçim mi yaptım diye düşünüp duracak. Yani şimdi yakın geçmişte böyle bir enerjiye geçmiş olabilir. Bir kısmınız için ise yakın gelecekte. Yani durumlar o kadar yakın ki birbirine geçmiş bir vaziyette diyebilirim. Bir kısmınızın ex partneri zaten bunun farkına varmış, acabalara düşmüş. Bir kısmınızın ex partneri ise yakın zamanda böyle bir duygu durumuna girecek diyebilirim. Evet, şöyle baktığımızda bir yıkım gerçekleşiyor zaten hayatında. Hayatında yanlış seçimler yaptığının farkına varacak ve bu seçimler yüzünden hayatında sıkıntılı bir döneme girdiğini söyleyebiliriz. Ve bununla ilgili bir pişmanlık var mı? Var. Bir kısmınızın ex partneri gerçekten fiziksel olarak bundan dolayı bir rahatsızlık geçirebilir. Bir kısmınızın ex partneri içinse bundan dolayı bir depresyona, bir mutsuz olma durumuna geçmiş olabilir ve çok ilginçtir ki burada arkanızı dönmüşsünüz ve sizi gerçekten kaybettiğinin farkında. Aslında hayatındaki birçok negatif, olumsuz giden durumların da kaynağının bir şekilde size yaptıklarından kaynaklı bir ilahi adaletin tecelli olduğuna da farkına varacak diyebilirim. Şimdi şöyle, Burada çok direkt böyle çok pişmanımdan ziyade yanlış seçimi yaptığının farkına varan bir ex-partner var burada. Bir kısmınızda zaten sizden önce de halihazırda var olan bir düzenin üzerine sizinle bir birliktelik yaşayıp bir yola çıkıp bu yolda sizi yarım yolda bırakan kişiler var. Bir taraftansa sonrasında sizden sonra hayatına birilerini almış veya seçim yapmış kesimler var arkadaşlar. Ve burada her ne olursa olsun yanlış yolu seçtiğinin farkına varacak ve bir kısmı zaten varmış. Ve bu seçimle beraber hayatında birçok şeyin ters gitmeye başladığının farkına varıyor ve şunu diyor. Ya ben yanlış yaptım, karşı tarafı çok üzdüm ve bu kişi tamamen arkasını bana döndü. Burada büyük bir kısmınızda arkadaşlar şey var. Yani bu bana bunları bunları yaptı, ben artık ona dönmem diyenleriniz var. Ve burada da bir şekilde ilahi adaletin tecellisinden dolayı bu sıkıntıları yaşadığının farkına varmış diyebiliriz. Ha şimdi şöyle bir şey. Direkt size yaptıklarından dolayı bir pişmanlıktan öldüm bittim diyen birisi yok. Ama şunun farkında. Ben ona yanlış yaptım ve yanlış yaptığım için de bir şekilde cezalandırılıyorum. Yanlış seçimler yaptım. Bu seçimlerden dolayı hem kendim hem o üzüldü ve hayatımdaki kötü gidişatın sebebi bu. Ben bir şekilde ilahi adaletin tecelli ettiğini görüyorum, yaşıyorum hayatımda diyor arkadaşlar. Pekala, ne söylemek isterdi bir de ona bakalım. Şimdi ex-partner karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? <coughs> Hadi bakalım. Aa, bak aa, ne çıkmış? Seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor. Yani burada aslında kendisini tatmin ediyor. Ama burada neydi? Sizin artık ondan tamamen uzaklaştığınızın da farkına varan bir ex-partner var.
Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Evet, zaten burada başka kişilerin de olduğunu söylemiştik. Başka tercihler ve yaptığı tercihlerin de yanlış olduğunu zaten söyledik. Burada da diyor ki seninle gezdim gezdim dolandım, birçok kişiyle de <laughs> görüştüm ama senin gibisini bulamadım. Aferin sana. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Zaten burada ne vardı arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi yaşadıklarından dolayı sıkıntıları fiziksel rahatsızlığa dönüşen bir kısmınızın içinse gerçekten bu yaşadıklarından dolayı depresyona girmiş bir ex partner var. Evet sevgili birinci deste, kartlarımız ex partneriniz için bunu söyledi. Farklı tercihlerde bulunmuş ama yanlış tercihlerde bulunduğunun farkına varmış ve bir hayatında sıkıntılar yaşıyor, depremler yaşıyor, felaketler yaşıyor. Bu yaşadığı felaketlere de şunu diyor: ben yaptım, yanlış yaptım ve bu yaptıklarımın bedelini ödüyorum diyor arkadaşlar. Yaşadıklarından dolayı pişman. Şimdi burada direkt size yaşattıklarından dolayı değil de sanki yaşadıklarından dolayı pişman. Şimdi geldik ikinci desteğe. Sihirbazların tarot destesi. Hadi bakalım burada neler var. Aa, bak bak söyletmeyecek. Hadi bakalım. İkinci desteği seçen arkadaşlarımın ex partnerleri. Bu desteği seçen arkadaşlarıma yaptıklarından, yaşattıklarından dolayı pişman mı? Bununla ilgili en doğru ve net bilgileri almaya niyet ediyoruz. Bir kıtlık, bir kıtlık çekiyor arkadaş, bir kıtlık. Allah Allah. Bakalım devamı nasıl gelecek?
Devam edelim. Ay. Diğer kartlardan seçmemişiz, bir saniye. Diğerlerinden de seçelim. Burası çok ilginç geldi. <laughs> Diyeceksiniz ki kendi kendine gülüyorsun, kendi kendine şey... Hemen anlatacağım arkadaşlar, bir saniye. <coughs> Şimdi hemen burçlara bakacak olursak arkadaşlar, akrep, yengeç, balık, koç, yay, aslan, direkt bir oğlak burcumuz zaten var ve ikizler burcu. Evet, bu burçlar veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişilerden bahsedebiliriz. Evet arkadaşlar, bir defa merkezde siz çıkmışsınız. Ne derse desin, kaç zaman olursa olsun, ne zaman ayrıldıysanız ayrılın, bir defa merkezdesiniz sevgili arkadaşlar. Onun için takdir edilesi. Onun için ayrıldıktan sonra bile hiç böyle bir kısmınız bu tavrı sergilemiş herhalde. Yani ölüp bitmemişsiniz. Böyle ayaklarınızın üstünde durmuşsunuz. Hatta umursamamışsınız. Öyle bir umursamamışsınız ki o kendisinin yaşayıp yaşamadığından, varlığından şüpheye düşmüş. Böyle bir şüpheye düşürme durumunuz olabilir bir kısmınız için. Burası güzel çıktı. Şimdi bu kişi sürekli böyle paralarla ilgili sıkıntı yaşadığını söyleyen, aslında güzel para kazanan ama parayı nereye nasıl kullanacağını bilmeyen Burada kötü bir şey söylemek istemiyorum. Bir beceriksiz birisi arkadaşlar ve sürekli bir kısmınız için para mevzusu çok ön planda olmuş olabilir. Yani bir birliktelik için, bir şey yapmak için, bir yere çıkmak için işte hep bir para, para, para bahaneler sunulmuş. Şunu diyor arkadaşlar, biz dört dörtlüktük diyor, harikaydık diyor, muhteşemdik diyor ama birbirimizi anlayamadık diyor. Yani birbirimizin fikirleri çok ayrı, fikirlerimiz bambaşka, ikimizin de görüşleri farklı, yetiştiriliş tarzımız farklı, hayata farklı pencerelerden bakıyoruz ama biz dört dörtlüktük. Sen daha duygusal bakıyorsun diyor, size böyle bir durumu var. Ve burada şöyle bir şey var, yani sizinleyken de gerçekten sıkıntı yaşamış ama sizden sonra da pişman mı? Pişman, perişan hatta. Buna gülmüştüm ben. Yani bu kart çıktı mı hep gülerim. Özellikle böyle bir açılımda çıktıysa gülerim arkadaşlar. Şimdi sizden ayrılmış ama ayrılır ayrılmaz bir pişmanlığı da var diyebilirim arkadaşlar. Dua ediyor. Evet, tekrar bir araya gelmek için, tekrar sizinle olmak için, tekrar sizin ilginizi çekmek için dua ediyor ve bir şans elde etmek istiyor. Yani tekrar bir şansım olsun istiyor arkadaşlar. Sizinle iletişime geçebilir. Burada pişmanlığını çok az anlattı. Yani ben zaten onunla ayrılırken, daha doğrusu ayrılmaya da zorlanmış olabilirsiniz. Bir kısmınız için bu kişi gerçekten böyle sizin ondan ayrılmanıza sebep olmuş olabilir. Bir kısmınız için böyle bir durum söz konusu. Ama ayrılır ayrılmaz da bir pişmanlığa girmiş bu kişi. Beter olsun. Hiç yumuşamıyorsunuz. <laughs> Ne yapıyoruz? Şimdi hemen şu an güncel hislerinde, duygularında, düşüncelerinde arkadaşlar tekrar bir iletişime geçme isteği var. Yani iletişime geçmek istiyor ama bunun çok da kolay olmayacağının farkında. Bir kısmınız böyle arkadaşlar kılıç gibi kesmiş olabilirsiniz. Yani öyle bir kesmişsiniz, öyle bir sözler sarf etmişsiniz ki bu kişiye, bu kişi geri dönecek alan bulamıyor. Yani bırakmamışsınız ona. Yani affetmenizi istiyor ama affeder misiniz bu konuda çok emin değil. Ve gerçekten şunun farkına varmış. Sen benim için bir hediyeydin.
Evet, şimdi eylem kartı geldi zaten. Burada direkt bir eylem kartımız var. Evet, burada bir zıtlık var zaten. Siyahın ve beyazın zıtlığı var. Çok farklısınız. Ama bu farkların da bir hani eksi ve artının birbirine çekimi vardır ya, bu kutupların birbirine çekimi. Böyle bir durum söz konusu. Burada büyük bir istek duyuyor arkadaşlar. Burada Asa Şövalyesi ile beraber tekrar sizinle birlikte olmak için istek duyuyor. Ve şu var, yani Aşıklar kartı çıktı burada. Aşıklar kartı burada aynı zamanda bakın burada bir kalbi saklayan birisi var. Yani sizi başkaları onun gibi görmesin istiyor. Yani kesinlikle başkası sizi sevmesin. Sizi onun gördüğü gibi görmesin. Böyle bir hissiyatı var. Mesaj alabilirsiniz arkadaşlar. Çok yakın zamanda büyük bir kısmınız için bir işaret. Evet, farklılıklar vardı, sıkıntılar vardı. Dünyaya farklı pencerelerden bakıyordunuz ama burada büyücü kartıyla beraber bu farklılıkları artık bitirebileceğini, bu farklılıkların üstesinden gelebileceğinizi düşünüyor ve şeytan kartıyla devam ediyor. Cinsel olarak da size çok fazla çekildiğini, sizi çok fazla arzuladığını söyleyebiliriz ve yani sizinle tekrar el ele diz dize olmak isteyen bir ex partner var burada arkadaşlar. Pişman mı? Direkt verdi. Pişmanım. Çünkü biz dört dörtlüktük diyor. Şimdi ne söylerdi çok merak ediyorum. Aa, yanlış. <laughs> Ben neyi alıyorum? Tamam. Eylemde bulunacağım diyor. Gelmek istiyor. İletişime geçmek istiyor. Sevgili ikinci destenin ex partneri, bu desteği seçen arkadaşıma ne söylemek istersin? Hepsini seçelim ondan sonra. <laughs> Bakın, okuyabiliyor muyuz? Evet, burada birinci kart der ki, beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma. Çünkü sizin kendinize olan özgüveniniz çok yüksek arkadaşlar.
Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Olur paşam. Bizim için her yaşam bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerim beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder. Ha, burada sanki bir otur oturduğun yerde beni bekle diyor. <laughs> Benim cinlerim tepeme getirir böyle söz. Seni arayacağım. Seni aradığımda bana hesap sormadan. Ay bu nasıl bir ex partner? Beklentilerine açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendimi hazır hissedene kadar aramayacağım. Hazır hissedeceğinde arayacak. Biz burada oturacağız, bekleyeceğiz. Biz de ne diyoruz? Oldu paşam, bekliyoruz. Başka? <laughs> Başka istediğin var mı diyoruz. Evet. Seni seviyorum dedi. Ama böyle bir alttan da böyle bir lafları soktu soktu. Bekle, sessizce otur bir yerde bekle. Seni arayacağım ama hazır olduğumda arayacağım. Bekle. Tabii tabii. Biz de tabii dedik. Hayır, zaten açılımda dedin. Yani sen muhteşemsin. Sen hayatına devam ediyorsun zaten diyorsun. Bir yandan da bence biraz egosunu tatmin eder gibi konuşmuş burada. Ama arayacak mı? Arayacak <laughs> arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.